Abdullah Öcalan'ı serbest bırakmaya kalkacak adamı Allah helak etsin.
İnşallah.
Abdullah Öcalan'ı serbest bırakmaya kalkacak, yani onu affedip çıkartmaya kalkacak adamı Allah helak etsin.
İnşallah.
Abdullah Öcalan'ı affedip serbest bırakmaya kalkacak kişi kimse Allah onu helak etsin.
İnşallah.
Kim vesile olmaya kalkarsa Allah onu helak etsin.
İnşallah.
Tayyip Hocam ne diyor? Tek devlet, tek vatan, tek millet, tek bayrak. Bitti. Abdullah Öcalan'ın da bırakılması dediğim bir konu yok dedi Tayyip Hocam. Bu konu burada bitti. Bitmiyor adam. Durup durup aynı şeyi söylüyorlar. Allah hidayet versin. Önce. Allah hidayet versin. Allah hidayet vermiyorsa helak etsin. Ya kardeşim bak, bir kere PKK'nın 17.500'ün üstünde PKK'nın kendi içinde iç infazı var. PKK'lı bir genç PKK tarafından infaz ediliyor Abdullah Öcalan'ın talimatıyla. Şimdi Kürt kardeşlerimizin bir kısmında bu kan davasına dönüştü. Adam Allah, kitap adına yemin ediyor ki Abdullah Öcalan çıktığında vuracağım. Binlerce Kürt var Abdullah Öcalan'ı vurmaya yemin etmiş. Çünkü kardeşini vurmuşlar. Kan davasına dönüşmüş. Bunun intikamını Abdullah Öcalan'ı vurarak alacağım ben diyor. Çıkmasını da canı gönülden istiyorlar hakikaten. Keşke bir çıksa diyor. Adam dua ediyor çıksa diye. Onu vurmak için adam özel silah alıyor. Yıllarca onu taşıyor. 10 yıl, 15 yıl. Sırf amacım diyor Abdullah Öcalan'ı vurmak diyor. Benim abimi vurdu diyor. Mesela babamı vurdular diyor. PKK'lı. Vuracak olan da PKK'lı bak. Vurmak isteyen. İntikam almak istiyor. Çok tehlikeli olur Abdullah Öcalan için. Bak sırf PKK'lılar bile onu mutlaka vururlar. Lider olmak isteyenler var, onlar ayrı vururlar. Yaşlandı, biz lider olacağız diyenler var, onlar ayrı vurur. Ya çıkma. Orada güvencedesin, rahatsın. Ve Türkiye'yi de karıştırırsın, Orta Doğu'yu da karıştırırsın. Kan denizine döner Orta Doğu. Ve seni kimse Cumhurbaşkanı falan yapmaz. Bu hayali bırak. Yaşın gelmiş kemale. Artık namazını kıl, orucunu tövbe et. Cumhurbaşkanı yani olsan bile 3-5 yıl olursun en fazla. Ama bütün Orta Doğu'yu da kan revan içinde bırakacaksın. Herkes sana lanet okur. Yapma etme, tövbe et, otur orada.
Bir rahatsızlığın varsa söyle, gereği yapılsın. Yani canını yakan bir şey varsa söyle, yapalım, düzeltelim. Ama otur orada, tamam orada yani, güvencedesin.
Abdullah Öcalan'a muhalif olan bir grup bayan Fransa'da infaz edilmişti. Aynı şekilde onlar da bir kan davası gidiyorlar, diğer bir muhalif grup.
Ya tabii ki o Fransa'da o genç kızı çekip vurdular ya.
Evet.
Yani onu kimleri vurdurdu belli. Sırf Abdullah Öcalan için yapıldı bu iş.
Eleştirmişler zaten bir süre önce onun politikalarını.
Efendim?
Öcalan'ın politikalarını eleştirmişler zaten bir süre önce. Onun üzerine zaten infaz.
Yakalanmadan önce de zaten sadece Türk devletinden değil hep kaçarak yaşıyordu genel olarak en son.
Ya kardeşim dağlarda, evlerde, bodrum katlarda, izbe yerlerde falan. Yani 24 saat ölüm tehlikesiyle yatışıyordu. Şu an huzurla uyuyor, istediği gibi yatıp kalkıyor yani. Yani ölüm tehlikesi yok. Yani. Tabii ki vicdan azabı çekiyordur diğer olaylar.